Aman nazar değmesin deriz. Evet, İzmir'de Kemalpaşa ilçesinde Nazarköy diye bir köy var. Ve bu köye gittik. Bu köyde üç yüz senelik cam fırınlar var ve burada nazar boncukları yapılıyor. Bu nazar boncuklarını erkekler yapıyor, kadınlar da satıyor. Ve Türkiye'de e, ki bu Nazarköy'de bu kadınlar satışı yapıyorlar ama nasıl yapıyorlar? Mikro kredi ile işlerini büyütüyorlar. otuz tane dükkanın yirmisi mikro kredi sayesinde açılmış. Nazarköy'e nazar değmesin diyoruz ve kadın girişimciliğine önem veren bu köyümüzdeki görüntüleri gelin beraber izleyelim.
Köyümüze işte muhtarımıza geldiler arkadaşlar sağ olsun. Onların sayesinde, yani muhtarımızın sayesinde tanıdık, bir araya geldik.
Kemalpaşa Belediyesi sayesinde e, Nazarköy'ümüze ulaştık ve geldik, e, bir haftalık eğitim sonrasında Nazarköy'ümüze e, kredilerini dağıttık. E, ilk başta geldiğimizde e, bir güvensizlik vardı. O güvensizliği kırmak için elimizden geleni yaptık. E, ve şu anda güveni, o güveni sağladık ve şu anda yirmi tane bayanımıza hizmet vermekteyiz. Ve bunun daha çoğalmasını istiyoruz.
Bize ilk başta almayalım dediler. Yani herhangi bir dolandırıcıdır, şudur budur dediler. Ama biz şey yapmadık yani. Ben dedim ki hayır olmaz yani. Anla, önce bize tanıttıkları için güvendik onlara ve söyledikleri konular benim beynime yattığı için.
İlk önce beş kişi gruplar halinde olacağımız söylendi. Herkesin birbirine güvenmesini söylediler. Ondan sonra toplantılarımız olacağını, bu toplantılarda sizlere işte daha ne kadar ilerleyebilirsiniz, daha ne kadar genişletebilirsiniz diye sorular e, soruldu işte. E, kurslar, seminerler verileceği söylendi. Biz de işte bunlarla devam ediyoruz. İnşallah daha arkası da gelecek.
Valla hayatımıza diyorum işte bazı şeyler esnaflığı daha iyi öğrendik. Hani o bize bir gelir gibi geldi. Kışın mesela sezon kapalı oluyor burada. Biz onu kışın çektik. Tazeleyebildik mal- mallarımızı. Bir can geldi diyelim yani mekanımıza.
E, çevreden e, size diyen oldu mu bin lirayla iş kurulur mu?
Önce küçük miktarda değil, bin lirayla ne iş olur dediler. O bir bin lirayı biz şu anda üç bin dört bin liraya çevirdik. Yani çevirmedik desek yalan olur. bin lirayla aldım ben, e, dükkanıma mal aldım. O malları çalıştım. Şu anda üç bin dört bin liralık malım oldu.
Çünkü dükkanım daha yeni olduğu için malım yoktu. Artık dükkanım kapılarını kapatıp o şekilde yani günlük böyle yaptığım bu kolyelerle falan onlarla artık iki tane de çocuğum var, onları okutuyordum ve zor durumdaydım. Mikro krediyi alınca biraz rahatladım yani. En azından ben evimi, yani herkes diyor ki dükkanla ev geçinmez ama ben onları geçindiririm. İki tane çocuğumu da onunla okuttum. Ve de çok da memnun kaldım. Allah razı olsun yani yapanlardan.
Muhtarımız geldi böyle böyle dedi. Tamam dedik, biz de katılalım. Burayı da biz açtık Nazarköy şey için, kafe için. İhtiyacımız çoktu. Hadi onun için katıldık. İhtiyaçlarımızı gördük. Allah razı olsun muhtarımızdan. Ben gözleme çiğ börek yapıyorum. Sarma yapıyorum. Tatlı yapıyorum.
İsmi küçük ama gerçekten bir sermaye oldu. Bu bayanlarımız kendi kendine özgüvenlere geldi.
Kendileri gidip çarşıdan alışveriş yapmaya başladılar. Bu kredinin buraya gerçekten büyük bir faydası oldu. Ekonomimize katkısı oldu.
Kredi aldıktan sonra da dükkanımızdaki çeşitlerimiz arttı. Daha çok müşteri kazandık. İşte köyümüze daha çok gelmeye başladı insanlar. Yani böyle bu şekilde çok memnunuz yani mikrokredi aldığımız için de çok mutluyuz.
Ya mutlaka alsınlar, mutlaka genişletsinler, Kendi, yani kendilerine güvensinler. Güvenmezlerse hiçbir şey olmaz. Ödeyemem diye de korkmasınlar. Çünkü çok az bir miktar. Haftada yirmi altı yirmi altı ödeniyor. Çok kolay, mutlaka ödeniyor yani. Hiç eşlerin ellerine bakmasınlar.
Önceden evde oturup boş boş oturup yani eşimizin dışarıdan destekler bekliyorduk. Ama şimdi kendi iş, emeğimizi, kendi paramızı kazanıyoruz.
Bayanların sadece erkeğe, yani erkek getirecek ben yiyeceğim demesinler. Tek dileğim onlar da yani krediye başvursunlar. Yani insan bir şekilde bir çorap bile, bir tülbent bile örerek işini genişletebilir yani. Çünkü onu ben yaşadım ve çok memnunum. Herkesin de çekmesini isterim.
Tavsiye ederim. Herkes alsın isterim. Herkes değişik bir iş kursun kendini isterim.
Bu sağlandığı müddetçe yani ne kadar devam ederse biz devamlı almayı düşünüyoruz. Yani evimize, ailemize katkıda bulunmak için. En, en azından kendi özgüvenimiz yerinde oluyor. Kimseye müdahale etmiyoruz, kimseye para istemiyoruz yani.
Daha çok mal, daha çok müşteri, daha çok tanıtmak. Köyümüzü, böyle bir köy, böyle bir yer yok yani. Ama tanıtım eksikliğimiz var. Bizi çok bilen yok. Sadece İzmir biliyor. İzmir'den binilirse metrolar var, esotlarımız var. Kendi arabalarıyla gelebiliyorlar. Kendi Nazarköy servisimiz var. Her saat başı geliyor. Yani ulaşımımız da kolay çok şükür.
İzmir'de ise e, mikro, mikrokrediden yararlanmak isteyen bayanlar ise sıfır beş yüz kırk dört altı yüz yetmiş dört çift sıfır on yedi numaradan bize ulaşabilirler. Bizi aramaları yeterli. Biz onların ayağına kadar geliyoruz. Eğitimlerini verip bu şekilde krediden almasını sağlıyoruz.
Bir iş fikrim var diyen her kadının arkasındayız, yanındayız. O anlamda e, mikrokredi onlara bir imkan e, sunuyor. Neticede eve giren para, kadına gelen paranın çocuğuna ve aileye döndüğünü düşünüyoruz. O noktada e, güzel işler yapıyorlar. E, bunu farklı anlamda satış noktasında ve tanıtım noktasında nasıl destekleriz de beraber düşünüyoruz. Sadece para vermek değil niyeti. E, bu konuda bütün destekçileri e, ve özellikle Para Durumu programında e, çok tebrik etmek istiyorum. Çünkü Özlem Hanım e, pek çok e, konuşmasında her zaman mikrokrediye ayrı bir önem vermiştir. E, çünkü bir lirayla ve bin lirayla bir şeyler yapılabileceğinin ispatıdır. Bu köyde bunun örneği. E, ben hepinize teşekkür ediyorum vakit ayırdığınız için.